Bir tanesi. Güzel kızım benim.
Galip nerede anne?
Hanife, hadi içeriye gidin, güzel bir meyve tabağı hazırlayın siz. Sen de istediğin meyveleri seç, tamam mı? Deden de içeride. Hadi canım benim.
Bana bunu nasıl yapar anne? Az daha Mustafa ölüyordu. Ne diyecektim ben Meleğe? Babanı dayın mı öldürdü diyecektim.
Abin için yapmış kızım.
O ne demek ya?
Nadire Nihat'ı öldürmeye kalkıştı.
Ne diyorsun anne sen? İyi mi abim?
İyi iyi bir şey yok. Başaramadı çok şükür. E, Galip de bunu öğrenince gitmiş hesabını sormuş.
Gitmiş Mustafa'dan hesap sormuş. Benim kocamın suçu günahı ne anne? Gitsin Nadire manyağından sorsun.
Ben istemedim çünkü. Bu iş daha fazla uzasın istemedim. Ben ölümlerden, kavgalardan, nefretten bıktım artık Gonca.
Galip bıkmamış ama abi. Kocamı öldürüyordu benim. Çocuğumun babasını.
Heh. Senin çocuğunun babası çoktan öldü kızım.
Baban öyle demek istemedi kızım.
Ben ne söylemek istediğini gayet iyi anladım anne.
Hadi toparla kendini, çocuğun seni böyle görmesin. Hadi.
Anne, bunlardan eve götürelim mi anne? Babam bu gece gelirse ona da veririz. Olur mu?